İyi günler arkadaşlar. Bugün konumuz çelik yelek nedir? Nelerden yapılır? Ne kadar korur? İçinde ne var? Fiyatları nedir? Yasal mı? Cezası var mı? Çeşitleri ve seviyeleri nelerdir? Bu konular hakkında bir video olacak. Dilerseniz videomuza başlayalım. Çelik yelek, ateşli silahlar, tabancalar ve tüfekler gibi veya ateşsiz silahlar, bıçaklar, kılıçlar, kamalar gibi aletlere karşı koruma sağlaması için üretilmiş profesyonel ürünlerdir. Özellikli yapıları sayesinde kesici, delici ve mermi çekirdeğinin kendisini geçmesine ve kullanıcıya ulaşmasına izin vermezler. Size kumaşın mermi çekirdeğini tutabildiğini söylesem sizin kulağınıza pek mantık gelmeyecek dersiniz, değil mi? Her ne kadar anlamsız olsa da bu kumaşlar ani darbelere, yani mermi ve bıçak gibi metallerin hızını kesmek için özel olarak tasarlanmışlardır. Kurşun geçirmez çelik yelekler dünyada üç dört kumaş çeşidini kullanarak üretildiği çok hafif olan karbon kökenli sağlam liflerden oluşan çeşitli reçinelerle sağlamlaştırılmış, birleştirilen özellikle balistik, e, özellikle balistik bir kumaş olan e, Kevlar, Aramid, U M P gibi süper güçlü, minimum ağırlıklı ve maksimum güç sağlayan elyaflarda üretilen kumaşlardır. Kurşun geçirmez yelek olarak adlandırılan, günümüzde mermilerden korunmak için giyilen bu yelekler işte bu şekilde ortaya çıkmışlardır. Şimdi gelelim hep beraber çelik yelekler hakkında bilinmeyen ve merak edilen konuları cevaplayalım. Çelik yelek ne kadar korur? Çelik yeleğin dünyanın hiçbir yerinde kullanıcıyı kesinlikle koruyacağı iddia edilmez. Vücuda isabet eden e, atışların vücuda tam anlamıyla zarar vereceği iddia edilemez. Çelik yelek merminin e, vücuda geçmesine izin vermez ve vücuda giremez. Ve kullanıcı hiçbir zarar almayacak anlamına gelmez. Çelik yelekler kullanıcıyı meydana gelebilecek çok büyük hasarlardan korumak için imal edildiğini unutmamalıyız. Hangi kalibre olursa olsun ateşli silah patladığı an ve mermi hedefe ulaştığı an çok yüksek bir basınç oluşturmaktadır. Bunun elbette çok büyük etkili olacaktır. Bazı deneylerde çelik yelek giyen e, gerçek ebatta yaklaşık yüz kilogram civarındaki plastik mankenlerin bile isabet aldığı zaman ayaklarının yerden kesildiğini görmüşsünüzdür. Sonuç olarak kurşun geçirmez yelek kullanıcısını ölümden korur fakat kesinlikle mermi basıncının etkisiyle kullanıcının hafif şekilde hasar almasını engellemez.
Kurşun geçirmez e, yelek içinde ne var? İçeriği nedir? Çelik yeleklerin içerisinde özel balistik kumaşlar üst üste katlanmış şekilde bulunmaktadırlar. Örneğin e, bir kevlar kumaştan yelekte en az otuz yirmi beş otuz arası katman kumaş bulunur. Tek kat dahi oldukça sağlam olan kevlar kumaş otuz kat üst üste geldiğinde çok mükemmel e, vücut e, şekline göre, ölçülere göre kesilerek, dikilerek e, vücut şekline uyarlandırılır. Kurşun geçirmez çelik yelek e, niye fiyatları yüksektir? Çelik yelekler üzerinde e, birçok detaya girdik. E, dikkat ederseniz iki üç farklı kumaş ismi sıraladık. Evet, bu özellikleri sağlanan üç dört kumaş cinsi var. İnşallah ileriki zamanlarda ülkemizde bu tip kumaşlar üretilebilir dedikten sonra yabancı mühendisler tarafından geliştirilen bu kumaşlar, e, bu kumaşlardan çelik yelek üretilmek zorundadır. Bahsettiğimiz e, kumaşların Avrupa menşeli olması ve e, alınan ürünlerin yabancı para cinsinden alınan olması, e, ürünün pahalı olması en büyük etkenlerden biridir. Ayrıca bu kumaşlar ciddi çalışmalar sonucu üretildiği için imalatları da oldukça yüksek fiyatlıdır. Çelik yelek almak yasal mıdır? Çelik yelek almak konusunda kanundan belirlenmiş herhangi bir yasak, engel vesaire yoktur. Herkes çelik yelek alabilir, kullanabilir. Türkiye Cumhuriyeti kanunları herkese açıktır. Kanunda kesinlikle alınması, satılması, giyilmesi, kullanılması yasaktır diye ve benzeri şekilde bir ibare bulunmamaktadır. Çelik yelek giymenin yasası nedir? Bir önceki madde dediğime göre çelik yelek giymek suç değildir. Bu anlamda suç olmayan bir şeyin kesinlikle cezası olamaz. Çelik yelekler, iç giyim çelik yelekler ve dış giyim çelik yelekler olmak üzere ikiye ayrılır. İç giyim çelik yelekler, kullanıcının üzerinde bir çelik yelek taşıdığını belli etmeden kalınlıkları kullanan kişinin günlük işlerini yapacak şekilde hareket kabiliyetini kısıtlamayacak şekilde ayarlanmışlardır. Genellikle kısa namlulu silahlardan korunmak için tasarlanmış bu silahlar hafif, hafif yelek grubundadırlar. Dış giyim çelik yelekler ise genelde askeri amaçla kurulmuş, kullanılmış ürünlerdir. Polis, asker, e, özel harekat, silahlı özel güvenlik personeli gibi genellikle kullanıma uygun olarak üretilen bu ürünler dış giyim unsurları olarak dışarıdan görünecek şekilde giyilirler. Bahsettiğimiz gibi bu tip ürünler plakalı çelik yelek, yani uzun e, uzun namlu silahlara karşı koruyan çelik olarak bilinirler. Çelik yelekler neyine göre, neye göre e, seviyelere ayrılmışlardır? Çelik yelekler e, uluslararası platformda N I J, N I S standartına göre belirlenir. N I J, A B D Adalet Bakanlığı'nın Araştırma, Geliştirme ve Değerlendirme Kuruluşu'dur.
E, bu belirlemelere göre çelik yelekler şu şekilde ayrılırlar. Ağır çelik yelekler, hafif çelik yelekler. Ağır çelik yelekler tabancaların yanı sıra uzun namlulu tüfekler için de koruma sağlar. Ağır çelik yelekleri yapımında balistik çumak kumaşının yanı sıra e, çelik plakada kullanılır. Genellikle seramik plaka e, adını anılırlar. Ağır askeri malzeme grubundan sayılan bu ürünler bahsettiğim gibi e, asker, polis, özel harekat, e, silahlı özellik güvenlik personeli gibi e, insanlar kullanır. Hafif çelik yelekler ise seviye bir, seviye iki A, seviye iki, seviye üç A olarak e, kesici, delici e, aletlerin yanı sıra tabancalar için koruma sağlar. Kısacası kısa namlulu silahlar için. Aynı zamanda kullanım amaçlarına göre e, gizli çelik yelek olarak kullanılabilirler. Genelde KEVLAR, ARAMİD, U H M P gibi elyaflardan kullanılırlar. Seviye bir, en düşük seviyedir. yirmi iki kalibre ve üç yüz seksen A C veya kısa dokuza göre durdurucu sağlar. Seviye iki A, dokuz milim ve, e, ve kırklık Smith Wesson'u durdurabilir. Seviye iki, dokuz milim ve üç yüz elli Magnum'a kadar durdurabilir. E, seviye üç A, kırk dörtlük Magnum dahil dokuz milim, üç yüz elli Magnum, kırk beş A C B, üç yüz elli Magnum hepsini durdurabilir. Ve en çok tutulan çelik yelek grubunda üç A seviyedir. Seviye üç uzun namlulu silahlar içindir. yedi altmış iki milimetre NATO mermiler için durdurucu sağlayan bir çelik yelektir. Bunlar genelde seramik olur zaten. Metalden oluşurlar. E, dört seviyesi otuz kalibre M iki yani e, M iki A P yani zırh delici mermilere karşı da durdurucu olan e, çelik yeleklerdir. Bu en ağırı ve en durdurucu olan çelik yelektir. Bunu dedikten sonra e, bayağı bir bilgilenmiş olduk arkadaşlar. Arkadaşlar üzerimde giymiş olduğum yelek e, iç e, giyim bir çelik yelektir. üç A seviyedir. Şu an ben dışıma giydim ama görmeniz için dışa giydim. Bunun e, normal bir gömlek giydiğiniz takdirde, çok slim fit, dar bir gömlek değil, normal bir gömlek giydiğiniz takdirde bu içinizde gizli şekilde olabilir. Zaten günümüzde çelik yelekleri e, çok fazla böyle hani hasmımızdan korunmak için veyahut da başka amaçla kullanırım bilemiyorum. E, kendimizi korumak amaçlı pek e, kullanan insan yoktur günümüzde şu anda da. E, atışlarda e, özellikle e, atış esnasında, atış alanında kendimizi en azından e, ölüm bölgesini korumak için giydiğimiz yelekler genelde bunlar zaten. Giydiğimizi kullanıyoruz zaten. Biz de o şekilde kullanıyoruz. Benim kendi yeleklerim bunlar ayrıca. Ayrıca çelik yelek satmıyoruz. E, herhangi bir reklamını yapmıyoruz. Herhangi bir marka, model vesaire belirtmiyorum arkadaşlar. Onu da bilginiz olsun. Hani kimisi için bu gördükten sonra hani çelik yelek satıyor musun diye soruyorlar. Hayır arkadaşlar, bunlar benim kendi çelik yeleklerim. Atış esnasında kullandığım çelik yelekler güvenlik amaçlı.
Şu anda giymiş olduğum çelik yelek gördüğünüz gibi iç çelik yelek üç A seviye olarak geçiyor. Bunların içinde arkadaşlar böyle aynı şekilde yumuşak e, elyaflar, kimisi KEVLAR, kimisi ARAMİD, kimisi U H M P dediğimiz e, gerekli e, kumaşlardan üretilen e, üst üste kat kat koyulmuş ve gerekli reçinelerle sağlamlaştırılmış e, ve dışını güzelce e, kaplanmış. Çünkü e, bunlar nem almaması lazım, ıslanmaması lazım arkadaşlar bu e, panellerin. Ayrıca çok yumuşaktır gördüğünüz gibi, bükülebiliyor, vücut hatlarına göre uyum sağlayabiliyor. E, bunu dedikten sonra bunun ortalama kalınlığı e, bir santim kalınlığında, e, ortalamada altı yüz elli gram ağırlığı var arkadaşlar bir tane panelin. Ön arka olduğunda e, bin iki yüz üç yüz gram dediğim fazla fazla üstündeki taşıyıcı olsa bir buçuk kilogramlık bir ağırlık üstünüzde var. Bu e, diğer panel e, seramik olsun, diğer çelik, e, çelikten yapılan yelekler için olsun e, son derece hafif bir yelek grubuna gidiyor arkadaşlar bunlar. E, ayrıyetten bu tip çelik yeleklerde vücuda mermi geldiği an e, vücudun e, çekirdeğin e, bütün gücünü absüre edip çekirdeğin parçalanıp yüzünüze veyahut da belden aşağınıza mermi çekirdeklerinin parçalanıp sekmesini engelleyen tarz yelekler arkadaşlar. Genelde seramik plakalarda falan veyahut da normal direkt çelik olan yeleklerde mermi çekirdeği e, seramik plakaya veyahut da çeliğe vurduğu vakit belden aşağıya veyahut da belden yukarısına küçük mermi e, mermi blaps etki, yani mermi parçalanma etkisiyle yüzünüze ve belden aşağınıza ufak ufak parçalar gelebiliyor. Bunlarda öyle bir durum yok zaten. Bunların e, avantajı bu, dezavantajı öbürlerinin içinde çelik olduğu için, seri seramik plakadan oluştuğu için e, daha üst seviyelerde daha çok mermi atışına e, koruyabiliyor. Diyelim buna e, ortalama bir e, altı mermi attığınız takdirde arkaya gene geçmeyecektir büyük ihtimalle. E, ama çelik olanlar, direkt böyle çelikten yapılan seramik dediğimiz e, plakalarda içine metal olduğu için aynı noktaya da olsa yanına da olsa e, on beş yirmi atış bile isabet etse hiçbir şekilde arka tarafa geçirmez. Bunu da söyledikten sonra arkadaşlar e, bunlar iç giyim dedik. Bir de dış giyim olarak arkadaşlar şu tarz çelik yelekler. Bunların içinde ayrıyetten e, böyle şeyler var arkadaşlar. Hı. Bir de arkada da var arkadaşlar. Aynı şekilde e, yumuşak, mermi çekirdeğini üç A seviyedir. Mermi çekirdeğini uzayabilecek bir e, tabaka, panel. İçine koyalım. Ayrıyetten arkadaşlar bu e, çelik yeleğin orta iç kısmındaydı. Ayrıyetten Şu ön kısma, şu kısmı arkadaşlar seramik plakada veyahut da çelik de olabilir. Yani seramik plaka da olabilir. Yani veyahut da çelik de olabilir. Buraya koyarak bunun seviyesini üç A'dan üçe veyahut da dörde kadar yükseltilebilir arkadaşlar. Öndeki çelik, çelik tabaka mermi çekirdeğini durdurup veyahut da çok yavaşlatıp alttaki plakada, alttaki panelde kalmasını sağlayan ee, sistemdir diyeyim veyahut da o şekilde de kullanılabilir diyeyim. Hani bunların bir sürü kullanma çeşidi var arkadaşlar. Biz siviller için arkadaşlar genelde bu da olur. E, gizli taşımak, gizli e, şekilde kullanmak isteyenler için de özellikle bu tarz çelik yelekler idealdir. E, çelik yelekleri hakkında e, bana bir sürü soru geliyordu arkadaşlar. Bir sürü arkadaşımız bana soru soruyordu. Herhalde bu bayağı bir bilgilendirici video olmuştur. İnternette çelik yelekler hakkında doğru düzgün e, video yapan bir videoya rastlamadım. Sadece reklam amaçlı. E, ben şu çelik yeleği üretiyoruz, biz şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz falan filan böyle bir sürü video var arkadaşlar. E, burada sadece bilgi amaçlıdır. E, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Çelik yelekler, üzülerek söylüyorum. Çelik yeleklerde Türkiye'de e, tam anlamıyla yüzde yüz e, yerli malı diyebileceğimiz bir çelik yelek yok. Niye yok? E, bu kumaşlar zaten yurt dışından geldiği için ham maddesi de e, değil mi, dolarlı olduğu için yurt dışından geliyor arkadaşlar ve pahalıya geliyor. Bizim ülkemizde bu kumaşlar aynı bu gördüğünüz gibi kesilip biçilip poşete koyulup çelik yelek yaptık deniyor. O yüzden de inşallah ilerleyen zamanda bu teknolojiyi biz de e, sahip oluruz, biz de yaparız dileğimle, yapa, inşallah yaparız dileğimle konumuzu bağlayalım. Başka diyeceğim bir şey kalmadı arkadaşlar. Ee, bir konumuzun da sonuna geldik. Ee, umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. İnşallah faydalı olmuştur. Videomuzu beğen, videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve böyle videonun devamını bekle, e, bekliyor istiyorsanız arkadaşlar bana destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın ve sorularımızı kapatalım. Silahınız ne olursa olsun, ruhsatınız taşıma olsun dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.